Merhaba herkese, sevgi ve saygılarımla başlıyorum. Bayram öncesi bursların hesaplara yatacağı ile ilgili bir haber dolaşıyordu. Burslar yatırıldı. Hangi burslara zam geldi detaylarına bir bakacağız. Kısa bir özetleyeceğiz bu videoda. Milli Eğitim'in bursluluk sınavı sonrasında kazanılan burslar vardı. Ortaokul ve lisede verilen, 12. sınıfa kadar verilen 468 lira olarak ödeniyordu 2022 yılı için. Temmuz ayında emeklilere ve memurlara gelen zam %41'lik bir zam buraya da geldi ve burslar Temmuz ayında 663 lira olarak ödenmeye başlayacak. Ocak ayına kadar bu şekilde devam edecek. Ayın 25'inde yatıyordu fakat bayram dolayısıyla hesaplarınıza yatırıldı. PTT kartla hesaplarınızı bayram öncesinde kontrol edin bu bursu alanlar. Bunun haricinde diğer burslarda şu anda bir artış haberi gelmedi maalesef ki. Türk Dil Kurumu, Türk Tarih Kurumu bursları epeydir artmıyor diyor arkadaşlarımız ve özellikle beklediğimiz kyk bursu da Ocak ayında arttı. Hala Temmuz için bir ses yok. Yeni gelişmeler oldukça paylaşmaya devam edeceğim. Bildirimleriniz açık olsun. Görüşmek üzere, hoşçakalın.